Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Ee, bugün yanımızda iki bin yedi model Fiat Grande Punto var. Onunla pov sürüşünü yapacağız. Şöyle başlayalım yavaştan. Ben size anlatmaya başlarım daha sonra. İç görüntümüz gayet güzel. Güzel bir şekilde ayarladım kamerayı. Buraya kadar görüyor olmalısınız. Ve yolu da görüyor olmalısınız. Birinci viteste bastık şimdi. yirmiye geldik. Araç kapıları kendi otomatik kilitledi ve burada da yakıyor. Aracın şurada City modu var. Yeni Egea'lardan bildiğimiz. Burada normalde City yazar onlarda mesela. Bunda ekranda City yazıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bastığımız zaman yumuşatıyor. Ve benim de elim sakat olduğu için birazcık gayet güzel olmuş. Bu model yılına göre hani bu araca gayetten güzel olmuş arkadaşlar. Ee, aracımız bir dört doksan beş beygirliği Grande Punto diye geçiyor bunlar. Bunların işte yetmiş yedi beygirlikleri falan da var. yetmiş yedi beygirliklerle karıştırmayın. Bunu doksan beşliği bu. Ee, hem daha iyi gidiyor ona göre hem de yakıt birazcık daha iyi. Neden iyi? Ee, hem bu araç altı ileri avantaj yakıt için ve motorun sessizliği ve rahat çalışması için avantaj. Hem de, e, doksan beş beygir olduğu için birazcık daha sizi tatmin eder yetmiş yediliğe göre. Bilginiz olsun. İşte bir ikileri var yine atmosferik. Ee, daha sonrasında bir üç dizelleri var, multijet. Zaten onlar uçana kaçana saplıyor biliyorsunuz. bir üç sonuçta. bir üç abi ya, ben de bir üç multijet var falan muhabbetleri çok dönüyordu önceden. Ee, ve bu araçta arkadaşlar mesela benim oturduğum koltukta şu sırt bölgesini ayarlama şeyi var. Ee, şu sırt bölgesini ayarlayabiliyorsunuz. Sizin kendi rahatlığınıza göre. Onda bilginiz olsun. Evet, çift bölgeli klimamız mevcut. Otomatik çift bölgeli bir klimamız mevcut. Gayet güzel olmuş. Yani bu model yılına göre çok iyi gerçekten. Sevdim yani ben. Evet, aynaya bakıyoruz. Araba geliyor şu an. Mandallı bir R'miz var şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şöyle dönelim. Bakın gerçekten City modu direksiyonu, e, yumuşattı. Bayağı yumuşattı. Ama uzun yolda önermem. Uzun yolda hızlı giderken aracın, e, direksiyonunun sert olması daha iyi olur sizin için. Ve araç bakın. Araç, e, çok hafif zaten. bin yetmiş kilo sanı, ya sanırım değil, net ağırlığı bin yetmiş beş kilo diyebiliyorum ben. Yani kuştan birazcık daha hafif gibi bir şey yani. Uzun yoldan yüz kırk yüz elliden sonra uçurabilir sizi, bilginiz olsun. Fazla güvenip dip gaz yapmayın bununla. Bak zaten direkt fazla yapsam hani götü bırakacak gibi bir hissiyat veriyor ama direksiyonda, e, güzel bir şey veriyor yani. Bak şimdi şöyle güzel bir viraja giriyor arkadaşlar.
yirmi değil yüz onla viraja girdim şu an mesela. Hem de City modu açık, kapatalım. Kapattığın zaman birazcık daha sertleşiyor ve daha iyi oluyor. Ve araç benzin olmasına rağmen fazla benzin yakmıyor gerçekten. Ben aracı aldığımda da buradaydı. Şu anda halen daha orada. Of şey. Şu an siz kesin güneşe karşı gidiyorsunuz. İnşallah görüntüyü fazla bozmaz. Neyse. Bakın şu an altıncı vitesteyim. Yol sesi birazcık geliyor ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Şunu şöyle kapatsak belki e, güneş etkilemez. O açıdan kapattım. Dip gaz yaptım. Ne yazık ki altıncı viteste almıyor. beşe attım. Hala almadı. dörde attım. Bakın anırıyor. yüzden sonra rahat rahat sollamaya çıkamazsınız bu arabayla. Haberiniz olsun yani. Sadece şehir içinde sollamalara çıkabilirsiniz. Hani yüz yüz yirmi ile giden bir aracı sollamak, yani yol uzun olursa rahatlıkla sollarsınız. Onun haricinde fazla iyi sollayabileceğinizi düşünmüyorum. Çünkü az önce gördünüz zaten. Test ettik sizinle beraber. Ee, işte araçta ön cam rezistans, arka cam rezistans var. E S P var burada. Yani bu araca E S P'yi koymak gerçekten adamlara helal olsun. Hani biz arabamıza güveniyoruz demişler. Ama şu an araçta orijinal jantları yok. Ee, başka jantlar var. Ve üstündeki jantlar da on yedi inç büyük ihtimalle. Yolu birazcık daha o yüzden iyi tutuyor. Bunların normalinde on beş inç jant var. Haberiniz olsun. Vallahi takır takır anlattık ya. Şimdi arkadaşlar bunlarda torpido çatlamaları var dedim ya. Bak gördüğünüz gibi burası torpido üstü çatlaması var. Gördüğünüz gibi. Bunlar da kronik bu. Hepsinde olan bir şey. Yoksa airbag patlaması falan değil yani. Haberiniz olsun. Şöyle şehir içine geçelim. Ya şimdi bu araba ile size konforu anlatamam. Çünkü jantları değişik. Yani on beş inçte, e, konfor daha iyi olur. on yedi biraz daha etki gösterir. Ben bir dakikaya bakayım arkadaşlar ne kadar dakika olmuş. Evet, altı dakikamız olmuş. Birazcık daha çekelim, daha sonra bitiririz. Hatta ben şurada bir durayım. Şurada durduk, dörtlümüzü çaktık. El frenimizi çektik. Bir şey daha bakacağım. Evet, tamam. Görüntü gayet güzel. Hem ona baktım hem de bir ayar yaptım. Nereden gidelim? Ee, şöyle gidelim arkadaşlar.
Ya bu araçlarda fazla bir e, sıkıntı yok zaten. Kronik vesaire yok. Sadece bu var. İşte farklı bir kronik e, var diyemem. Bu araçlarda en önemli şey buji arkadaşlar. Buji, bobin. Bobin zaten uzun ömürlü. Bujileri de e, yağ ile birlikte düzenli olarak bir sefer boşluk bırakıp iki bakım, yani iki bakımda bir buji değiştirirseniz yani bu aracı fazla e, kolay kolay bozamazsınız yani. Bakın az önce bir tane daha Punto geçti. O da bizim arkadaş. Onun Puntosu da gayet güzel yapılı bir Punto. Ya bunlarda pop paket var, Evo paket var. Popları zaten en boşları. Hiçbir şey olmayanları, sizi tatmin edecek olanlar Evo'lar. Onlar gayet güzel. Evo'ları da zaten fazla alan, yani satan yok. Alan hoşuna gidiyor çünkü güzel araba, tatmin ediyor. Bu paraya göre sizi tatmin ediyor. İşte yağ bakımları ucuz, parçası ucuz. Yani bir yerine bir şey olsa ucuz yani, cebinize göre bir araç. Hem de ee, ama parça kalitesi de bakın tangır tungur yani, maşallah var. Evet, airbag var burada. Onu da söyleyeyim unutmadan. Birinci airbag, ikinci airbag. Yanlarda airbag yok arkadaşlar. Tepelerde de yok ne yazık ki. İki tane de airbag'imiz var araçta benim bildiğim. Bunların Evo'larında dört tane vardır diye biliyorum. Yanlışsam yorumlarda düzeltin beni. Yalıtımı duyduğunuz gibi traktörün sesini birazcık içeri aldı mesela. Öyle bir yalıtım var araçta. Şimdi bakın ikinci viteste şurada bir sollamaya çıkacağım. Traktör sollayacağız. Ee, rakibimiz traktör arkadaşlar. Başarılar. Dip gaz yaptım şu an. Bak çok anırıyor. Araba doksan beş beygire göre birazcık, ne yalan söyleyeyim, geç alıyor yani. Bir de kilosu da çok hafif. Ağır bir bin iki yüz bin iki yüz elli kilo bir araç olsa bu araba hayatta yürümez yani, imkansız. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Ama kötü bir araç diyemem. Sizi tatmin eder. Dediğim gibi fazla yakıt da yok benzinli olmasına rağmen. altı vites olduğu için avantajlısınız. beş vites olsa hem daha çok bağırır hem de daha çok yakıt yakar. Aracın görüntüsü böyle arkadaşlar. İç kokpit falan. Rahatlığı, e, uzun yolda koltukları biraz kıçınızı ağrıtabilir. Haberiniz olsun. Yani arkadaşlar şu an iki bin yedi model bir Punto'dan bahsediyoruz. Yani, e, fazla bir şey bekleyemezsiniz bu araba ile. Yani fazla sizi tatmin etmesini bekleyemezsiniz. Fiat sonuçta abi. Ne demişler? Fakirlerin dostu Fiat. Fakir derken yanlış anlaşılmasın hemen. Hani, e, araba sahibi olmak isteyenlerin diyelim. Fakir deyince de şimdi böyle kendimi kötü hissettim.
Yani herkesin bütçesi bir değil arkadaşlar, onu demek istiyorum. Ben bütçem vardır, Mercedes'e binerim. Senin bütçen yoktur, buna binersin. Veya bazı insanlar keyif için buna biner. Parası vardır, arabaya para harcamak istemez. Hani kaza olur der, bela olur der. O yüzden şey yapmaz, lüks arabaya binmez. Haberiniz olsun. Aracın az sonra dışarıdan da görüntüsünü size bir göstereceğim. Şöyle üç yüz altmış derece döneceğiz etrafında. Bunu zaten inceleme videosunu da çektim. Haberiniz olsun. Hatta şurada bir durayım arkadaşlar. Dışarıdan görüntüsünü de size göstereyim. Ama burada da evin tam önündeyiz ya. Şu ileride durayım. Vites geçişleri ve debriyajı. Debriyajı yumuşak. Frenleri ee, hatta dur fren testi yapalım ya. Hazır aklıma gelmişken. Şimdi bastım. kırktayım. Frenleri böyle ama sert. Gerçekten sert. City modunu açalım. Frenleri sert. Gazı yumuşak değil, sert. Ama sert olması daha yumuşak olunca ayağınızı yoruyor. Vites geçişleri birazcık sert. Yumuşak diyemem. Ama direksiyonu güzel, tatmin ediyor. Yumuşak yani. Hem de City modunu da açıyorsunuz. Gayet on numara. Keşke şuraya da bir ışık yapsalarmış bunun gibi City modu açıldığında. Daha iyi olurmuştu görünüş olarak. Üçüncü vites böyle ağır ağır. Yani tam şehir içi kullanmalık bir araç arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de size şöyle bir e, dışarıdan görüntüsünü göstereyim size araca. Aynen, aracın dışarıdan görüntüsünü göstereyim, konuşamadım. Şöyle alalım şunu. Arkadaşlar aracın dışarıdan görüntüsü de böyle. Aracımızda sunroof var ama tam açılmıyor ne yazık ki, yarım açılıyor. Hatta size onu da göstereyim. Bakın şöyle. Dur şunu kaldıralım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Bakın şöyle yarım açılıyor. Tam açılmıyor. Şimdi önden bir bakalım. Bakın araba gayış gibi duruyor ya. Gayış Multijet. Arabanın duruşu böyle. Arkadan görüntüsü. Bir difüzör eklediğiniz zaman on numara duruyor. Evet, görüntü böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, bu da benim gözümden görünüşü. Şöyle benim gözümden. Kuş bakışı bu da. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Ee, araç güzel. Bu fiyatlara alınabilecek bir araç. Kötü diyemem. Bakın City modu falan da şurada gösteriyor zaten size. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarda görüşürüz artık.